Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski oyunlar diye bir seri başlatmıştım. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Left dört Dead'i oynayacağız arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi buradan tek oyuncu yaptım, yapacağım. Bunları ellemeyeceğim. Rastgele falan olsun. Apartmanlar klasik yapacağım. Ee, iki bin sekiz yapım bir korku zombi, zombi oyundu. Bilgi verirsem bu oyun. Ben seviyorum yani, ben de oynuyorum. Neyse açılsın. Açılmasını bekleyelim. Sonra da oynayalım. Oh. Yükleniyor diyor. Sesler mesler garip. Hadi hadi. Kara, hangi karakter olacağım? Kız mı oldum yani? Al al şunu al.
The subway can take us straight to Mercy Hospital. Good thinking.
Şunu al. Bir saniye, fare hassasiyeti çok kötü. Çok kötü. Birazcık daha yapalım. Şimdi gel bakayım. Gel gel gel. Lan sıkamadım. Tamam, birazcık fazla sıktım. Çok tipsizler. Gelsene. Şş. Sen kime şekil yapıyorsun? Önde kim var biliyor musun? Şuradan. Tamam gençler. Gelsenize. Çok tipsizler. Arkadan ses geliyor ya. Ne garip. Bak gelin, ben gebereceğim ama. Bak. Deliler ya. Çok tipsizler bir de. Bir de çok çılgın yürüyor. Bunu ben gece oynasam. Şu öl, şu, şu da öl. Hiç arkamıza bakmıyoruz. Hayrola kanki. Sesler geliyor. <gasps> Beni koruyun. Beni koruyun, beni yiyor.
Çocuk musun?
I'm reloading.
Kapıyı kırdılar.
I'm reloading.
Önden gidin ya. Şu yaşlı adam gitsin. Takım kaptanı değil mi? Neden önden ben gidiyorum? Bak şurada bir şey hareket etti yani. Lütfen. Şurada yanlış hatırlamıyorsam gelecek sandım. Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Neredesiniz?
Reloading.
Lan lan geliyor. Fare hassasiyeti çok kötü gerçekten. Ben bunu altı yaşında nasıl o nasıl oynuyordum, tövbe estağfurullah. Neredesin?
Reloading.
Ben önden gideceğim beyler. Oy oy oy. Pardon.
Behind you.
Çok tipsizler. Hemen sığınağa gitmeliyim.
Reloading.
Kasmaya başladı ya. Tamam tamam abilerim, pardon. Tamam ya, pardon. Bunun ikisi var, ikisi haritada. Neredesin? Hayır, nedense kasıyor, ben anlamadım. Sığınak nerede lan? Tekrar döndüm dolaştım. Sığınak şuradaydı, pardon. Bak şurada ev işareti var, sığınak.
There's a safe house ahead.
Hadi hadi. Hadi gelin. Gelin. Hadi gelin, kapıyı kapatacağım ama.
Come on, come on, everyone in here.
Hadi diyorum. Gel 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 gel. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı. Hele şükür. Şimdilik güvendeyiz. Aynen, şimdilik güvendesiniz.
Uf, hadi. Hadi. Bu da beş dakika sürüyor en az. Açıl açıl. Bu tarz videoların devamı için like atabilirsin. Sen genç. I'm noob. Benim ben. Ben noob'um. Ben noob muyum? Ben pro değil miydim? Değilmişim. Hadi gel taş. Hele şükür. Şuradan şu silahı. Hayır, değişik yani, dans ediyorlar. Ben pompalıyı boşuna harcama. Neredesiniz? Neredesiniz? Ay şurada. Mermi al. Alamıyorum. Çünkü bitmedi.
Reloading.
Boşa sık. Al mermiyi. Başka alabiliyor muyum? Alamıyorum. Hadi bakalım. Uy!
I'm reloading.
Aa! Tövbe estağfurullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en. Sanki çok korku oyunu gibiymiş de.
I'm reloading.
Hemen mermiyi depolayalım. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone değilsen abone olursun. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.